Aile boyutu var, maddi boyutu var, var da var. Ama her şeyden önce böyle bir dünya kurmamız gerektiğini bilmemiz gerekiyor. Ama Müslümanlar kendilerini böyle bir dünya kurmaktan sorumlu görmüyor ki. Müslüman ne? Çoluğu çocuğu evlendirdim, kimseye de muhtaç olmadım mı? Allah herkese bol versin. Elhamdülillah. Keyfim yerinde. Yiyip içip yatıp ölüyor. Musa da yapabilirdi aynısını. Veya Musa'nın yanındakiler. O Firavun'la çatışmaya ne gerek vardı? Ama iş öyle değil. O zaman bu yolun yolcusuysan, az önce Ali Rıza Hocam'ın dediği gibi, İsmail'in iman ederken ölümü göze aldığı gibi bu çatışmaları göze alarak buraya gireceksin. Bu mücadeleyi göze almadan bu dini seçmişsen, Kur'an'ın altına imza atmışsan en ufak bir şeyde kayış atarsın. Atıyorlar da sonuçta. En ufak bir sarsıntıda herkes eyvah ne olacak? Malımı mülkümü kaybedecek mi? Şunlar olacak mı? Bunlar olacak mı? Herkes dünyasını düşünüyor. Allah'ın dinini ve ahiretini düşünen çok az insan var. Yok denecek kadar az. Dolayısıyla bu ayetler bizdeki mücadele bilincini ve mücadele verecek toplum oluşturma bilincini ortaya çıkartması lazım. Çıkmıyorsa bunları okuyup okuyup Musa asayı atmış, sonra vurmuş denizi yarmış, ondan sonra sadakallahu azim, hadi ben yatıyorum. Bir çorba olmaz böyle okumadan. Yani biz bu kadar ayet okuduktan sonra ya Nuh gemiyi yapmış, ya Allah bize de soracak, kulum sen niye gemiyi yapmadın diye. Soracak tabii. Yapamadım. Peki yapmaya çalıştın mı? Gemiden bile haber yok ki insanların. Onlar Cudi Dağı'na bir yere konduysa böyle çürümüş gitmiştir diye böyle düşünüyorlar yani. Geminin ne olduğunu bilmiyor bile insanlar. Yani toplumun ne kadar İslam'dan, Kur'an'dan bir haber olduğunu biz buralardan anlıyoruz. Dolayısıyla bu toplumdan da bir çorba olmuyor. Bir yere varılmıyor. Maalesef. O zaman ne yapacağız?
Önce şunu hatırlamak gerekiyor.
Buyur hocam.
Müslüman kesinlikle başkaları inanmadığı, başkaları Rabbani yolun dışına çıktığı zaman onlara zulüm, işkence yapmıyor. Ama gayrimüslim olanlar ben Rabbim Allah'tır deyip doğru yolda yürüdüğü halde, kimseye zararı olmadığı halde tutup onun yolunu engellemeye çalışıyorlar. İşte Müslüman kendi yolunu engellemeye çalıştıkları zaman onlarla mücadele vermeye başlıyor. Yani dileyen iman etsin, dileyen inkar etsin diyor Allah. Ama o inkar edenler senin inandığın gibi yaşamanı istemiyorlar.
Namaz kılıyorsun, namazını engelliyorlar. Oruç tutuyorsun, orucunu engelliyorlar. Rabbani yolda yürümek için her türlü davranışları yerine birine yardım ettiğin zaman yardımı engelliyorlar. Yani kendisi yardım etmiyor, sen yardım ettiğin zaman senin yardım etmeni engelliyor. Olay bu değil mi? İşte Müslüman sürekli Kur'an'a göre doğru yolda yürümesi gerekiyor. Yürüdüğü zaman da öyle bir zaman gelecek ki onu yerinden sürmek, yurdundan kovmak için her türlü işkenceleri yapacaklar. Bu bilinmesi lazım. İşte Ashab-ı Kehf'i boşuna anlatmıyor Kur'an. Orada Ashab-ı Kehf kralın zulmünden hicret ettiler. Mağaraya sığındılar ifadesiyle belirli bir zaman dilimi içerisinde bir topluma, bir şehre veya beldeye varıyorlar. Orada belirli bir zaman dilimi içerisinde o iman cevherini gün yüzüne çıkarmıyorlar. İşte bunu mağara diye Kur'an tanımlıyor. Yoksa mağaranın içine girdi, vay güneş doğuyordu, güneş batıyordu. Bunlar hep onun süsü olarak anlatılmış Kur'an'da. Yani belirli bir zaman dilimi içinde, toplum içinde yaşıyor. Yaşadığı o toplum içinde kendilerine geldikleri zaman askıya aldıkları o cevheri gün yüzüne çıkarmak için topluma mesajı vermek için birini gönderiyorlar diye anlatıyor.
Peki arkadaşlar, başka eklemek istedikleriniz, söylemek istedikleriniz varsa buyurun.
Hocam benim bir sorum vardı.
Buyurun.
Allah bize seçim hakkı veriyor. İşte bir cehenneme gidebilmemiz için, yani cehenneme gitmek için yaptıklarımız ve cennete gitmek için yaptıklarımız olarak. Ama ben şöyle düşünüyorum. Şimdi bir insana evet, yani seçenek sunuluyor ama bu seçenek sunulduğu zaman biri insana zarar verecek, işte işkence görebileceğimiz, işte güzel zaman geçirmeyeceğimiz bir yer. Ve biz bu işkenceyi, yani akıllı bir insan böyle bir seçimi yaparken tabii ki de kendisi için iyi olanı seçebilecek, seçmek isteyecek ve onu seçecek. O zaman bu aslında biraz şöyle bir şey oluyor. Yani seçimi yapılan seçimi kısıtlamak ya da ne bileyim yapılan seçimde bir hani küçük böyle bir cenneti seçmek için bir teşvik var. Yani bir korku var diğerinde. Bu da sanki tam bir seçim yani tam bir seçilmiş gibi gelmiyor bana. Çünkü aklı başında olan herkes kendisinin zarar gelmesini istemez. O yüzden cennet
İşte bak Kur'an da şöyle diyor.
Belli. Evet ve bu yani bu yapılacak şeyler belli olduğu için de bu yapılacak şey aslında kendini yapmak zorunda hissedecek. Çünkü cennete gitmek istiyor.
Şimdi Kur'an'da o kadar çok değişik ayetler var ki önce Musa olayın iç yüzünü bilmediğinden dolayı Musa ile Allah konuşuyor. Diyor ki ey Musa, nedir elindeki? Asamdır Allah'ım. Ne yaparsın onunla? Dayanırım, davarlarıma yaprak silkerim, birçok işlerimi yaparım dünyada diyor. At onu diyor. Musa bir de ne görsün, kocaman bir yılan, ejderha oldu diyor, kaçmaya başladı. Buradaki kaçma olayı o dünya hayatındaki ölümü, malını, mülkünü hep feda etme anlamında asayı at ifadesiyle anlatıyor. Ama Allah onu eğitince, hakkı hakikati ona öğretince Firavun gibi bir zalimin karşısına çıkıp işte orada korkusuzca onlara Allah'ın anlattıklarını anlatmaya başlıyor. Bu neyle oluyor? Bilgiyle oluyor. Şu anda iki hayat var diyor Allah. Birisi dünya hayatı, birisi de ahiret hayatı. Dünya hayatı zaten ergenlik yaşına gelip bunaklık ve ölüm dönemine kadar bir imtihan sürecinde geçiyor insanlar. Bu süreç içerisinde her türlü başına felaketler gelmeyle karşı karşıya. Bunlardan çıkabilmek için gerekli gayreti, çabayı göstermesi gerekir bir insanın. Her türlü zulme karşı ona boyun eğmemesi lazım. Bunu yaparken de siz yer aldıysanız onlar da yer aldı. Ama siz yer aldığınız zaman karşılığında ahiret aleminde bunun bir bedeli var. Ama o inkar edenler yer alıyor, hem de ahiret aleminde ebedi cehenneme hak ediyor. İşte Müslüman olanlar dünya hayatında Allah'ın istediği şekilde yaşayıp ve bunu kurgularken ölürse de ölmenin hani Tevbe Ali İmran Suresi 171. ayette o Allah yolunda ölenler, şehit olanlar kendilerinden sonraki gelecek olan kuşaklara gittikleri yerin güzelliğini müjdelemek isterler diye anlatıyor. O zaman dünya bir an, ahiret ise ebedi ise ebedi bir hayat için dünyayı bazen iki seçenekten biri haline geldiği zaman ölümü kabulleniyor, ahireti, cenneti kazanıyor. İşte bunu anlamak gerekir. Bunu da anlamak için Kur'an hakkında detaylı bir bilgiye sahip olmak gerekiyor diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim hocam.
Ya Yağmur'un sorusu tam anlaşıldı mı arkadaşlar? Siz ne anladınız Yağmur'un sorusundan?
Ben maalesef hocam anlamadım ya. Ben çok kesik kesik geldi Yağmur'un sesi.
Yağmur bir daha anlat şu sorunu da tekrar anlasın arkadaşlar.
Ben anladım Tevfik abi.
Kısaca şey yaparsa çünkü çok kesik kesik geliyor sesi. Ben anlayamadım şahsen.
Tabii şöyle özetleyeyim. Normal aklı başında bir insan, yani seçimleri yapabilecek bir insanın cennet ve cehennemin varlığı söylendiğinde aklı başında bir insan tabii ki de cenneti tercih etmek isteyecek, cennete gitmek isteyecek. Ama cennete gitmek isteyen bir kişinin de yapacak olduğu şeyler belli. Hani Allah'ın kurallarına uymak, işte uymayınca da cehenneme gidecek. Ve bu cehennemin varlığı işte bir korku yaratıyor, işkence edilecek, sonsuz bir işkence var. Ve ben düşünüyorum ki hani akıllı bir insan bu tercihi yaparken aslında tam olarak tercih yapmış oluyor mu? Çünkü iyi istemek, hani daha sonrasında yapacağı şeyler aslında kendini zorunda hissederek yapmış olacağı şeyler diye düşünüyorum.
Yani sen diyorsun ki normal olarak mantık yürüten bir insan aslında cehennemi tercih, yani şöyle söyleseler, deseler ki yarın sizi seyahate gönderiyoruz.
Çünkü
Bir tarafta böyle yeşillik, güllük gülistanlık bir yer, bir tarafta da sıcak, sıkıntılı, böcekli, yılanlı, işkenceli bir yer. Nereye gitmek istersin? Sen diyorsun ki akıllı insan böyle güzel yeri seçer. Öbür tarafı seçmez. Ama vahyi seçmeyenlerin cehenneme gideceğinden dolayı bunlar neyi seçtiklerini, neyi tercih ettiklerini bilmiyorlar mı diyorsun? Bilmiyorlar mı diyorsun? Farkında değiller mi demek istiyorsun?
Şunu diyor galiba Tevfik abi. Özgür bir seçim olmuyor demek istiyor galiba.
yani burada aslında bize iki seçenek sunulmasına rağmen özgür bir seçim yok.
Ama Yağmur
Yani çünkü akıl seçeceği şey zaten iyi olanı seçmiş olmak ve kendini zorunda seçim yaparken.
eyvallah. Güzel. Bu güzel ama maalesef öyle olmuyor. Yani Allah diyor bak bas bas bağırıyor Allah Kur'an'da. Yapmayın bak cehenneme gideceksiniz. Etmeyin bak cehenneme gideceksiniz diyor. Ama insanlar bile bile, göre göre, göz göre göre yapıyorlar.
Mesela,
Ve evet.
buyur. Mesela ben bir örnek vereyim. Allah diyor ki içki içmeyin. Şimdi eğer içerseniz ve tövbe etmezseniz varacağınız yer cehennemdir. Bütün içki içenler bunu bilir. Bugün benim yanıma gelen sarhoş bile bugün diyor ki Perşembe günleri diyor içki içilmez. Saygım var. Ya ama içmişsin işte. Bak bugün Perşembe değil mi?
Hani yarın cuma ya, ona göre öyleymiş. Aslında içki hiç içilmez de o bile biliyor bunun haram olduğunu, günah olduğunu. Ama içiyor. Sonunda cehennem var diyorsun. İşte ölüm ve cehennem onlara çok uzak geliyor. Onların arzuları, istekleri o cehennem azabını onlara unutturuyor. Daha baskın geliyor. Veya mesela nikahsız ilişkiler haramdır diyor Allah. Kim bunu yaparsa, tövbe etmezse kafir olur ve cehenneme gider. Peki yapmıyorlar mı insanlar bunu bile bile? Yapıyorlar. Puta tapmayın diyor Allah. Allah'a hiçbir şeyi denk koşmayın diyor. Mesela Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyenler kafirlerin ta kendileridir diyor. Yani Allah diyor ki ailenizde, okulda, meclisinizde, askerinizde, caminizde benim indirdiklerimle hükmedin diyor. Etmezseniz siz kafirsiniz diyor ve cehenneme gidip yanacaksınız. Peki neyle hükmediliyor? Okula varınca hangi heykelin karşısına dikiyorlar önce insanları? Devlet dairesine varınca hangi heykelin kuralları geçerli? İşte bu bir tercih değil mi? İçmeyin diyor, içiyor. 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı kutlamalarında belediye burada kutladı. Ne kadar genç varsa ayaş, ellerinde bira şişeleri. Kız erkek birbirine karışmış. Nikah varmış yokmuş hiç kimsenin umurunda değil. Ama bunların hepsi biliyor bu haram, günah, bunun sonu cehennem. Ama onlar onu takmıyor. İşte bu bir tercih. Yani o cehennemin azabını ciddiye almadığından dolayı dinini, Allah'ın kitabını oyun ve eğlence zannediyor. Alay konusu ediyor. Tercihini zevklerinden yana kullanıyor. Tercihini kendi nefsi arzularını ilahlaştırıyor. İlahlaştırdığından dolayı cehennem varmış yokmuş onun için artık bir önem arz etmiyor. Hatta bazıları diyorlar ki ya cehennem olsun, çok eğlenceli bir yerdir orası diyor. Bütün zeki insanlar, bütün işte güzel kadınlar oradadır, biz de oraya gideceğiz diye dalga geçiyorlar. Yani bu uyarılara rağmen tercihini onlar kendi nefislerinden yana kullanıyorlar. İnsanın her yaptığı şey tercihtir. Senin şurada derse gelip katılman bir tercih, soruyu sorman bir tercih, hakikati araman bir tercih. Başka türlü de tercih yapabilirdin. Oturup televizyonun başında lay lay lom dizilerle boş vakit geçirip böyle de tercih yapabilirdin. İnsanın her şeyi bir hayatı tercihlerden ibaret yani. Ama senin anlatmak istediğin, onlar neyi tercih ettiklerinin farkında değil. Allah da bunu söylüyor. Biriktirme tutkusu diyor. Sizleri oyaladı durdu. Siz bunun neye mal olduğunu anlamadınız. Fakat en geç mezarınızda bunu anlayacaksınız diyor. Tekasür suresinde.
Dolayısıyla mesela Asaf suresi, Araf suresi 172-173'te biz bundan haberimiz yoktur diyemezsiniz diyor Allah. Yani Allah insana koyduğu potansiyelle insanın iyi, kötü, doğru, yanlış arasında tercih yapabileceğini ve bu tercihlerini yanlış yaptığı zaman içindeki bir ses ona onun yanlış olduğunu söyler. Ama buna rağmen onlar yanlışta ısrar ediyorlar. Onun için onlar tercihlerinin farkında değillerse sürekli yanlışı tercih ede ede onu hayat tarzı haline getirdiklerinden dolayı. Mesela Batı'da yaşayan bir insan için alkolsüz bir hayat düşünülemez. Niye? Alışmış. Onu günah gibi görmüyor. Dolayısıyla biz ona desek bile bak sen böyle bir şeyi tercih ettiğin zaman senin sonun cehennemdir. Güler geçer yani.
Anladım hocam. Yani sonuç olarak bir tercih var ve tercih yaparken hangi duygularla yaptığımızda aklımızı kullanıyor muyuz, kullanmıyor muyuz önemli değil. Sadece tercihi hangi yöne yapmış olduğumuz önemli oluyor.
Eyvallah. Eyvallah.
Teşekkür ederim hocam.
Peki. Allah razı olsun.
Oldu. Selamünaleyküm.
Görüşmek dileğiyle.
Allah'a emanet olun.
Hayırlı geceler.
Burada <clears throat> bir video sohbetimizi daha sonlandırırken yeni bir videoda buluşmak dileğiyle Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun diyorum.